Hatay Emniyet Müdürlüğü ekipleri kendisini telefonla arayan ve banka görevlisi olduğunu söyleyen kişilere parasını kaptırdığı yönünde vatandaşlardan şikayet almaya başladı. Polis ekipleri bu şikayetler üzerine harekete geçti, savcılıktan alınan izinle birlikte teknik ve fiziki takip başlattı. Yapılan takibin sonucunda Hatay merkezli İstanbul, İzmir, Mersin, Ankara ve Hatay'da dolandırıcılık yapan bir çetenin olduğunu tespit etti. Polis ekipleri şüpheli şahısların İstanbul'un Kadıköy ilçesinde çağrı merkezi kurduklarını, buradan vatandaşları arayıp bir bankanın müşteri hizmetlerinden arıyor gibi yapıp vatandaşları dolandırdıklarını tespit etti. Polis yaptığı çalışmada şüpheli şahısların 117 vatandaştan 20 milyon lira dolandırdığını belirledi. Polis bu tespitleri yaptıktan sonra eş zamanlı olarak Hatay merkezli İstanbul, İzmir, Mersin, Ankara ve Antalya'da operasyon yaptı. Yapılan operasyonlarda 44 şüpheli gözaltına alındı. Öte yandan polis dolandırıcıların çağrı merkezini de bastı. Çağrı merkezinde ve evlerde yapılan aramalarda 13 laptop, 8 tablet, 2 kayıt cihazı, 1 para sayma makinesi, 48 cep telefonu, 5 flash bellek, 6 modem, 20.850 dolar, 585 sterlin ve 8.700 lira nakit para ele geçirdi. Şahıslar emniyetteki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden 22'si tutuklanırken 22'si ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Adresinde bulunamayan 30 şüphelinin yakalanması için çalışmalarsa devam ediyor.